Don't hit me on no
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tayfun Kazancı. Dün sizlere vermiş olduğum 264 oranlı kuponumuz geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi jarkbet90.com arkadaşlar, şu an giriş sağlıyoruz.
Giriş
Başarılı arkadaşlar. Bahis geçmişinden kontrol ediyoruz bahisimizi. 17.06.2020 tarihinde vermiş olduğum 264 oranlı kupon görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar geldi. Parasını çekenler de bilir ki arkadaşlar, problemsiz bir şekilde işlemleri gerçekleştirdik. Parayı resmi İş Bankası hesabıma aktardım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şeffaf şekilde sizlerle paylaşıyorum. 264.000 TL sorunsuz bir şekilde Jarkbet tarafından hesabımıza aktarıldı arkadaşlar. Kaçıran oynayamayan arkadaşlar için de arkadaşlar 2'de 2 yaptık. Yarın saat 13.00'da vereceğim 3. kuponla vurgunu sonlandıracağız arkadaşlar. Oynayamayan arkadaşlar üzülmesinler. Yarın saat 13.00'da hepinizi bekliyorum. Şimdiden herkese iyi harcamalar diliyorum.